Başkanım şimdi bu Kentsel Dönüşüm Müdürlüğü'nün bütçesi bizim 2023 yılında bütçemiz ne kadardı? Ne kadarını kullandık? Neler yaptık? Bir müdürlüğümüzde kimse var mı? Burada en azından bir öğrenebilir miyiz?
Yok. Müdürlükte kimse yok burada.
Yani sizin hatırladığınız bir şey var mı mesela aktarım haricinde?
Yok, müdürümüz yok.
Yani başkanım
İnşallah 2024'te yapmaya başlayacağız Süleyman Bey.
Vatandaşlar almak isteyen hangi mahalleye istiyorsun?
laboratuvarı her seferinde söyledim, laboratuvar 5 yılda dedi yapacağız yapacağız, 5 yıl bitti başkanım. Allah size nasip etmeyecek zaten. Daha inşallah bize nasip edecek onu, biz yapacağız.
Oldu. O Allah kime nasip edecek o belli olur.
Şimdi kentsel dönüşüme de halen daha diyorsunuz başkanım, yapacağız diyorsunuz, yapacağız diyorsunuz.
Onunla
5 yıl geçmiş başkanım.
ilgili Sayın Başkanımız size galiba bir sorumluluk vermişti. Ben mi yanlış hatırlıyorum?
Sayın Başkanım ben burada konuştum.
He.
Konuşunca zaten susturdu, biraz gerildi zaten, ben meclisi terk ettim hatırlarsanız başkanım.
Yok, size daha önceki bir önceki ayda galiba size bir sorumluluk vermişti.
Geçen aydı yine. Evet, deprem komisyonunda da evet tabii sorumlu komisyonda biz kararımızı aldırdık. Veysi Bey de komisyon başkanıdır, aldırdık.
Tamam.
Ama yerinde bunu ben yapacak değilim. Sonuçta yönetim yapacak. Laboratuvarı ben kuramam yani. Bütçe de bende değil, yönetim de bende değil. Ben komisyonda kararımı almışım. Buradaki komisyon kararı alır, yönetim de bunu uygular. Kimsenin umurunda değil ki bu kimin görevi şimdi, belediye başkanı mı görevi, benim mi görevim? Sadece başkanım, bakın ben tamam o zaman beni belediye başkanı yardımcısı yapın, ben hemen yarın yapayım.
Size görev verdiğini bildiğim için belki yanlış hatırlıyor olabilirim ben. Olur. Olur. <laughs> Tamam Süleyman Bey, teşekkür ederim.
Yapın o zaman. Yani öyle sorumluluklar olmuyor yani. Ben görevimi komisyonda yerine getirmişim.
Tamam Süleyman Bey.
Kararımı aldırmışım.
Teşekkür ederim.
Uygulayacak da sizlersiniz.
Sağ olun.